Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Evet. Evet, Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesindeyiz. İşte takımların ilk on birleri ve saha dizilişleri. Mücadele başladı. Pas geçmedi. Oğulcan. Çağlar. Fred. Uzaktan. Şut gol getirmedi. Ortası ceza sahasına. Son anda yumruk geldi kaleciden. Ferdi. Uzaklaştırdılar ancak çok etkili olmadı. Topla ilerliyor. İlk on beş dakikayı geride bıraktık. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Pası aldı. Şut. Taç. Orta savunmaya takıldı ve korner. Bir orta. Faulü verdi hakem. Topla ilgisi olmadığı görüşünde hareketi.
Gol olursa maçın rengi değişir.
Orta.
Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. İrfan. Çaktı şutu kaleye. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı. İrfan. İsmail. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Oğulcan. Fred. Şimdi Dzeko. Tadic. Bir orta ceza sahasına. Bir kafa. Yardımcının bir uyarısı var ve evet offside. İleri oynadı. Pas verebileceği birine baktı. Çok gitmeden yaptı ortayı. Yardımcı hakemin bir uyarısı var. Bayrağını da ısrarla sallıyor. Öne geçme planları offside çizgisine takıldı. İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Mücadelede ikinci devre başladı. Müthiş bir ilk yarıdan sonra ikinci yarıda iki takıma da başarılar.
Fener.
Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesindeyiz. İsmail. Ferdi. Kanattan müthiş bir atak başlattı. Müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş kartla gelebilir.
Evet.
Sarı gördü, hakem cebinden sarı kartı çıkarttı ve arkasına oyuncunun ismini aldı.
Top taç çizgisini geçiyor. Şimdi atış kullanılacak. Uzun oynadı. Oğulcan. Teknik direktör müthiş heyecanlı kenarda. Hani bir forma verseniz o da oynayacak neredeyse. Top da süratli. Kaybetti topu. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Tehlike devam ediyor. Şut pozisyonu. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Maç asıl ikinci yarıda adam akıllı bir maç olmaya başladı. Can geldi, kan geldi mücadeleye. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. İrfan. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Ortası ceza sahasına. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Evet, yetmiş beş dakikalık bölümü geride bıraktık. Fred. Çok uzaktan. Dağlara taşlara attı topu.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Atak devam ediyor. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Aytaç. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İsmail. Zaman iyice daraldı. Aradan bir pas düşüncesi. İrfan. Defans duvar oldu orada.
Eklenen süre iki dakika.
Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz. Yayında ve yapımda emeği geçen